Bana güzel olur.
Öyle yapma da şöyle elinle karpuz gibi at Reyyan, karpuz gibi. Karpuz gibi atın.
Karpuz ne? Karpuzu ben böyle atarım. Ben karpuzu böyle yere atarım.
Bak. At birini.
Karpuzlar ağır olur. Ben direkt yere doğru.
At Emircan ya da Kuzey. Onları at.
Kuzey'e attım.
Bak, Kuzey atıyorum. Kuzey. Şimdi sen at başkasına.
Bana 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 bana.
Bak Reyyan'ı seçti.
Emircan.
Emircan. Emir.
Emircan zaten ben neyim?